Merhabalar, bu videoda sizlere ZWCAD 2022 üzerinden Network lisans nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Online tab'i altında bulunan lisans manager penceresini açtıktan sonra açılan aktivasyon penceresi üzerinden Network sisteminde kurulu olan IP adresimizi girerek 100'er lisans talep edebileceğiz. Burada Activate License butonuna bastıktan sonra bir standalone kurulum yapmayacağız biz. Buradaki Float License bölümünü kullanacağız. Yani serverımız üzerinde bulunan IP adresini gireceğiz. Şu şekilde bir aracımız var. Network License Manager Tool şeklinde. Bunun server üzerine kurulu olması gerekiyor ve çalışır durumda olması gerekiyor. Bu bilgileri kullanarak server üzerindeki verilere erişmeye çalışacağız. Burada portun 27.000 olduğunu görüyoruz. Lisans Manager üzerinde de aynı portun aktif olması gerekiyor ve firewall üzerinde de bu portlara erişim verilmiş olması gerekiyor. Ve kontrolünü sağlıyorum. Buradaki IP üzerinde ve bu port üzerinden yayın yapan LM Tools uygulaması, yani ZWCAD Network Lisans Manager üzerinde kontrolleri sağlıyor. Bu lisans manager üzerinde aktif olan lisans türüne göre bir seçim imkanı sunuyor. Yani aynı sunucuda hem professional hem de standart sürüm ZWCAD barındırabiliyor. Burada benim lisansım profesyonel sürüm. Buradan Activate butonuna bastıktan sonra lisans işlemim gerçekleşmiş oluyor. Bakınız, artık bir lisans almış oldu ve buradan eğer istersem sonraki dönemde bir lisansı iade etmem gerekirse şuradaki Return butonuna basmak suretiyle lisansı iade edebiliyorum. Buradan OK butonuna bastıktan sonra lisans işlemim iade edilmiş oluyor. Buradan Activate License bölümü üzerinde ödünç alma işlemi gerçekleştirebilirim. Yine aynı IP adresini yazdıktan sonra sorgulama işlemini gerçekleştiriyorum. Bu yine server üzerinde hangi lisansım olduğunu kontrol edecek. Server üzerinde uygun lisansı bulduktan sonra geçerlilik süresi belirleyeceğim. Burada 30 gün, 90 gün, 180 gün şeklinde ödünç alma imkanı var. Bu ödünç alma işleminde sunucu üzerinden lisansın birini havuzdan düşürecek ve bu kadar gün aktivasyon işlemini gerçekleştireceğim. 180 gün örneğin seçimini yaparak bir aktivasyon işlemi tamamlamış olacağım. Sonrasında iade et seçeneğiyle bu işlemi yine gerçekleştirebilirim. Örneğin 30 günü seçtiğimde otomatikmen bugün tarihiyle ilgili tarih değişecek. Activate butonuna bastıktan sonra eğer server buna müsaade ediyorsa, benim ödünç alma iznim varsa Server üzerinde kontroller sağlanarak bu işlem gerçekleşmiş olacak ve bilgisayarım bu kadar süre network ağına bağlanmadan ZWCAD'i açacak ve lisansı kullanmış olacak. Tabii bahsettiğim gibi bu aşamada Network Lisans Manager üzerinde havuzdan bir tane lisans düşmüş olacak. Bunu kullanamayacağız. Yine buradan eğer ki ofise geri döndüm ve network ağına bağlandığım takdirde return işlemi yaparak float lisansı geri iade edebiliyorum. Buradan return butonuna bastım ve lisansım sunucu üzerine iade edilecek. Artık ödünç aldığım lisansı da geri havuza iade etmiş olacağım. Tekrar 100'er lisans olarak bu lisansı kullanabiliyor olacağım değerli dostlar. Evet. Bu videoda sizlere ZWCAD üzerinde Network lisans üzerinden nasıl lisans alınır, nasıl ödünç lisans alınır bunlardan bahsettim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.